Öncelikli meselesi sadece kendi iktidarını korumak olan küçük dar bir zümreye ülkeyi maalesef altın tepside sunmuşuz ve seyrediyoruz. Ve herkes görüyor ki bu gidişat maalesef ülkeyi çok daha kötü yarınlara götürecektir. Herkes biliyor ki bir, te, bir milyondan fazla e, soruşturma e, geçirdiğini ifade edelim. iki bin on altı iki bin on sekiz yılları arasında terör örgütü üyeliğinden soruşturma geçiren insanların sayısı Adalet Bakanlığı'nın istatistiklerine göre en az bir milyon altmış bin. Bakın iki bin on dokuz daha burada yok, iki bin yirmi daha yok. Yani bu sayı bir milyon yüz binin üzerinde. Yine Adalet Bakanlığı'nın kendi verilerine göre en azından altı yüz bin insan, ki ben sekiz yüz binin üzerinde olduğunu düşünüyorum. Çünkü geçmiş bir ifade bu. E, kişi e, FETÖ e, mensubiyetinden, e, mensubiyeti iddiasıyla e, terör örgütü üyesi soruşturması geçirdi. Bu bile başlı başına bir facia. Eğer bir ülkede beş yüz binden fazla, altı yüz binden, yedi yüz binden fazla e, mensubu e, bulunan bir örgüt yani e, varsa e, ülke zaten e, batmış demektir bu. Yani e, bir terör örgütünün yüz binlerce üyesi olmaz. Bir terör örgütünün yüz binlerce üyesi varsa zaten devlet ele geçirilmiş manasına gelir. Dolayısıyla bu gerçekten, yani bunu düşünmek bile o kadar korkunç bir durum ki. Hayatı orada geçtiğini söyleyen bir kişi gayet rahat bakan olabiliyor ama e, sohbetlerine katılmış, sadece irşat faaliyetlerine katılmış insanlar terör örgütü üyeliğinden doğduklarına pişman edilebiliyorlar. Ya böyle bir hukuk anlayışı olabilir mi? Bu, bu zalimlik değil de ne? Cezaevlerine gidiyorsunuz, yedi sekiz kişilik hücrelerde otuz kırk, otuz kişinin, kırk kişinin kaldığını, insanların değiş tokuş yattığını görüyorsunuz. Hangi Müslüman bunu kabullenebilir? Hangi Müslüman buna susabilir? Hangi Müslümanın gönlü, vicdanı buna rıza gösterebilir?